Bana hep komik gelmiştir. Hani bu 34 numaralı bakışlar, işte bir kadını baştan çıkarmanın 101 kuralı diye kitaplar, işte onu elde edebilmek için atmanız gereken taklalar, kullanmanız gereken kelimeler falan çok amatör. Zaten baştan çıkarıcılık diye bir şey aslında çok böyle tarihi kaynaklarda falan karşımıza çıkıyor ama bana çok itici gelmiştir. Yani baştan çıkarmak için bir kere çok yavan, çok böyle yapay. Yani duruşunla, sözlerinle, sözcüklerinle, bakışlarınla, her şeyinle işte yapay biri oluyorsun. İşte baştan çıkarıcı olmak. Bir kadını etkilemek için şunları yapacaksın. İşte konuya böyle gireceksin, sesinin tonuyla böyle oynayacaksın. İşte şöyle baktığında. Ya bunlar çok anlamsız. Biraz da karizmatik olayım derken, cool olayım derken bizi itici de yapabilecek şeyler. Fakat çok da yaygın yani. Yani çok çok fazla bununla alakalı işte bir kadını baştan çıkarmak için. Benim de paylaştığım videolar vardır, olmuştur muhtemelen. Yani ben de hani o konuda paylaşmışımdır bir şeyler ama hani böyle size motomot işte bunu yaparsan şöyle olur falan filan gibi değil. Daha genel çerçevede hepimizi ilgilendirecek şeylerdir belki. Biraz orada kendimi aklayayım bari. Fakat anlamsız bulurum çoğunlukla. Yani işte bir kadını tavlamak ya da kadınlar için bir erkeğin dünyasına, işte erkeğin kalbine nasıl gideriz? Midesinden, işte kadının kalbine nasıl konum atarız? Şuradan yaklaşırız. Bunlar doğal olmayan, organik olmayan, tamamen yapay, kopyala yapıştır bir takım taktikler. Ve biz karizmatik olayım derken, cool olayım derken bizi komik ya da itici bir duruma da dönüştürebiliyor. Şimdi doğallık candır. Gerisi heyecandır. Önce bizim doğal, içten, samimi olmamız gerekiyor. Ve bu doğallık tabii ki biraz modifiye edilmiş bir doğallık olmalı. Yani ben doğalım diye her yerde işte burnumu karıştırırsam olmaz öyle, saçma. Hani doğallık bu değil. Doğallık tarzınızın doğallığı. Yani sizin yaşam tarzınızın, stilinizin, kendinize ait duruşunuzun doğallığı. Yani doğalım diye ben çorba kasesini tepeme diker ve doğal, organik bir insanım dersem bu istediğimiz şeyi vermez bize. Doğallık tarzımızın, duruşumuzun, hayata bakışımızın, benliğimizin birçok parçasının doğallığı demek. Bir kere burada bir anlaşalım her şeyden önce. Şimdi buradaki doğallığı bozan şeyler aslında yapay şeyler. En çok da ne biliyor musunuz? Doğallığı bozan şey şu. Ben karşımdaki insana göre bir strateji belirliyorum. Şimdi bu mesela bir satıcı için doğru olabilir. Bu bir satış yaparken karşıdaki müşterinin beklentilerine, isteklerine, arzularına, onun ihtiyaçlarına uygun, ödeme planına uygun bir dil kullanmak, beden dilini onun kişilik tarzına uygun bir şekilde ayarlamak burada geçerli olabilir. Fakat ben sonuçta satış yaptığım müşterimi belki birazdan hiç görmeyeceğim. Ya da ben orada profesyonel bir şey yapıyorum. Yani akşam eve onu götürmeyeceğim. Onunla bir vaatte bulunmuyorum. Yani bir buzdolabı satın aldığınız zaman bundan sonraki bütün karpuzları yediğimde hep seni burada hatırlayacağız falan gibi bir diyalog olmuyor satıcıyla, değil mi?
Orada sınırlı bir ilişki var ve orada bir ikna süreci var. Bakın, ikna ve manipülasyon çok aslında iç içe geçmiş ve ilişkilerde özellikle tehlikeli diyebileceğimiz iki tane kavram. Şimdi biz bunu ilişkilere, aşka, flörte uyarladığımızda komik bir şey çıkıyor ortaya. Çünkü karşımdaki insana göre ben yapay birine dönüşüyorum. Kendimi kaybediyorum. Kendim olmak yerine bir başkası gibi davranıyorum. Ama Tarkan'ın bir şarkısının sözleri nasıldı? Başkası olma, kendin ol çünkü böyle çok daha güzelsin. Bir başkası gibi olmaya çalıştığımızda yapay, kopya, fason, çakma bir şey çıkıyor ortaya. İşte bu kitaplarda, videolarda falan bir sürü yerde hani bir kadına işte şöyle yaklaşman gerekiyor, bir erkeğin seni işte arzulaması için şöyle davranman gerekiyor ama bir kadın ya da bir erkek yok. Hangi kadın bu? Hani kadınların diye başlayan cümleler. Hangi kadınlar? Kadınlar yok. Erkekler yok. İnsanlar var ve bir insan var karşımızda. Ben de bir insanım ve bu insan organik olduğu sürece ancak karşısındaki herhangi bir insanla kurduğu ilişki kaliteli oluyor. Bu bir aşk olabilir, bu bir satış olabilir, bu bir sunum olabilir. Doğallık candır. Gerisi heyecandır. İşte bu nedenle kadınlar, erkekler, bazı kadınlar, bazı erkekler, işte kadınların etkilendiği erkek tipleri, erkeklerin hayır diyemediği kadınlar falan yok böyle bir şey. Sizin çok çekici bulduğunuz bir erkek bir başkasına göre çok itici gelebilir. Bazı kadınlar mesela kendini aşağılayan erkekleri, kaba saba erkekleri çok severken bazıları da son derece zarif erkekleri sever. Şimdi birine sen yanılıyorsun diyebilir miyiz? Birine sen bunda ne buldun falan diyebilir miyiz? Hani bazen genellikle mahalle aralarındaki teyzelerimizin, mobese kamerası görevi üstlenen teyzelerimizin yakıştırmaları vardır ya, işte bu kız bu adamda ne buldu ya da bir şuna bak bir buna bak falan gibi ifadeler. Bunlar da bizim karışacağımız şeyler değil. Çünkü hani gönül neye iniş yapacağını, hangi koordinatlara ineceğini kendi belirliyor. Siz bunun anlamını zaten biliyorsunuz. Gönül her yere, her konuma bir şekilde kendine ait hissedebiliyor. Ve bunu sorgulamak hiçbirimizin haddine değil. Bunu sorgulamaya hiç kimsenin hakkı yok. Fakat bile bile, göz göre göre kendini bir problemli ilişkiye atmaya da gerek yok. İşte bu noktada doğallığın bozulduğu başlangıçlar, doğal olmayan başlangıçlar genellikle tehlike sinyalleri veriyor bize. Çünkü doğal olmayan, akışta olmayan, kendiliğinden gelişmeyen, yapay bir şekilde sanki bir müşteriye bir ürünü satmak niyetiyle başlayan bir ilişki O formatta başlayan bir ilişki bir zaman sonra artık doğallığı bozulmuş, sen çok değiştin cümlelerinin sıklıkla duyulduğu tuhaf, anlamsız bir şeye dönüşebiliyor. Bu nedenle cool olayım derken, bu nedenle karizmatik olayım derken, çekici olayım derken insanların düştüğü bazen çok komik durumlar olabiliyor. Bunlara gerek olmamalı. Doğal, içten, samimi olun. Kendinizi olduğunuz halinizle kabul edin. Önce siz kabul edin. Herkes bizi onaylamak zorunda değil. Herkese kendimizi beğendirmek zorunda değiliz. Herkes bizi kabul etmek zorunda değil. Herkes bizi onaylamak ya da evet takdir etmek zorunda değil ama ben kendimi seviyorsam, takdir ediyorsam beni de olduğum gibi görecek birileri vardır illaki. Dünyada milyarlarca insan var ve benim gibi düşünen birileri de vardır. Sizin gibi düşünen birileri var. Hepimiz aslında kendi orijinal doğamızı koruduğumuzda mutluluğu da, ilişkilerde ya da özel hayatımızda ya da işte bütün hayatımızda gerçekten iyi hissetme halini bu şekilde yaşayabiliyoruz. Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.